Merhaba. Tabii <laughs> Tarçın'a bak. Arazimizin sürülmesi e, Reyhan'ın, Zeliş'in, Tarçın'ın hiç hoşuna gitmedi. E, dolayısıyla otların çoğu gitti ama zaten bir an önce diğer tarafa geçmeye çalışıyoruz. Orada bolca yiyebilecekleri ot var, mamaları var. E, Zeliş de hala doğurmadı. Aklıma şey geldi, daha önce bahsetmiştim sizlere. Leyla ile Mecnun Erdal Bakkal diyor ya Nurten'e. Hani <laughs> doğuracaksan doğur artık. Çocuğun bıyıkları çıktı içeride diye. Hakikaten öyle diyorum ben de Zeliş. Artık doğuracaksan doğur. Ee, Zeliş doğum yaptıktan bir hafta sonra artık diğer tarafa geçmeye hazır olacağız. Ben size biraz yorumsuz olarak Tarçın'ı izleteyim ya. Bu zevkten siz, <laughs> sizleri mahrum, mahrum etmeyeyim. Ben sürekli izliyorum. Böyle değişik değişik deli deli hareketler. <laughs> Tipsiz. <laughs> Kimdir o? Kim var orada? <laughs> Haşır uşur haşır uşur biri girmiş brandaların içine. Kalesi de orada. Anam kim çıktı? Anam kim çıktı? Bu çocuğu da İzmir'e göndermeye çalışıyoruz. Bir türlü nakliye ayarlayamadık. İnşallah en kısa zamanda göndereceğim. Nakliye derken e, hayvanlarla alakalı nakliye arkadaşlar. Genelde BlaBlaCar'ı kullanıyorduk ama e, bu aralar malum durumdan dolayı pek e, o tarafa giden de göremedim. Yolculuk yok. Osman da geldi hemen, yancılar. Ponçik içeride civcivlerin yanında. <laughs> Civcivlere göz kulak oluyor Ponçik. Yoksa kediler ee, ne olur ne olmaz saldırabilirler civcivlere. Direkt Ponçik başlarında duruyor orada. Bak bak bak, Reyhan da hemen geldi. Kalesiyi gördü, hemen hemen savunmaya geçti. <laughs> Anam Tarçın'a bak. Toprak yeni sürüldü ya, şey yapamıyor. Tam böyle dengeli duramıyor toprağın <laughs> üstünde. Anam benim kızım. Benim kızım. Tarçın. Tarçınım. Anam benim kızım. Anam toprak mı yok kız ne? <laughs> Anam Reyhan geldi. He koca bebek gel. İşte götürüyor diplerdeki otları.
Maşallah hiç üzmüyor beni ya. Akşam kutusuna koyuyorum. Sabah kalkana kadar tık tık yok Tarçın'dan. Öylece yatıyor güzel. Sabah kalkıp annesinin yanına getiriyorum. Annesi de gün içerisinde <laughs> sürekli olarak Tarçın'ı kaybediyor. Kaybedip sürekli olarak geliyor. Şuradaki kapıdan M D M, M D M bana sesleniyor. Nedendir o? Çünkü Tarçın sürekli olarak şu brandaların, burada alçak e, biraz ama diğer taraflar tam. Sürekli olarak geliyor, geliyor, geliyor. Altlarına giriyor, yan tarafa giriyor. Reyhan kaybediyor onu. İlginç değil mi? Reyhan kaybediyor. Geliyor kapıya M D M, M D M. <laughs> Efendim kızım. Efendim ne oldu? Senden bahsettim. Ne kadar güzel değil mi? Yani bulunduğunuz ortamda bir bebek olması. İster insan olsun, ister hayvan olsun. Hangi hayvan olduğunu da bir önemi yok. Yeter ki bebek olsun. Tarçınım. Tarçınım bir gel bakayım yanıma ya. Anam kaşınmayı da öğrenmiş. Bir gel bakayım yanıma. Gel, gel, gel. Tarçınım. Heh. Havlayan da Naci herhalde. Dışarıda yürüyüş yapanlar var. Onları avlıyor. Reyhan'ım. Hadi gidelim. Hadi gidelim dolaşak biraz bahçede. Hadi gidip dolaşalım biraz. Anam. Bu defa da Asuman orada. <laughs> Tünel mi kazdınız kız orada? Tarçınım. Hadi gidelim kızım. Bak bak görüyorsunuz değil mi? Bak ne yapıyor. Yedik kızını. Yedik. Yedik kızını. Lan benim kızım. Ben Tarçın'ı seveceğim. Ben Tarçın'ı seveceğim. Hiç de Reyhan'ı sevmem. Hep Tarçın'ı seveceğim. Anam <laughs> gitti. Atı, atıştırmalık emiyor dönüyor. Emiyor dönüyor sürekli. Bak bak bak. Ses oraya kadar geliyor mu bilmiyorum. Cuk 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 sesi. Heh, bitti tamam. Fast food. Hiç de geldi kızım benim. Hiç de geldi, yeter bu kadar. <laughs> Gün boyu zaten beraberler. Efendim aşkım. Bu annesi aramıza giriyor bizim. Bu annesi bizim Tarçın'la aramıza gidiyor. Şu kahkülü var ya şeyde. Tarçın'da. Aynısı annesinde de var bakın. <laughs> Benim prensesim. Kıskandın mı bizi? Kıskandın mı? Biz Tarçın'la takılacağız. Hadi gidelim kızım, gel. Gel. Tarçın'a diğer tarafta güzel bir oyun parkuru yapalım. İnşallah Zeliş'in ufaklıkla geldikten sonra beraber koşturur dururlar. Bazen böyle aklıma geliyor. Yani e, benim onları atma, satma, kesme öyle bir durum söz konusu değil benim açımdan. Ama tabii ki bir yere kadar çoğalabilecekler. E, acaba diyorum sütlaçı kısırlaştırsak doğru olur mu? E, başka türlü baş etme imkanı çok olmayacak gibi. Sonra da diyorum hayatta kıyamam sütlaça. Çözüm bulacağız arkadaşlar. Önemli olan bir şekilde sağlıklı olarak hayatlarına <laughs> devam edebilmeleri. Anam deli kızım benim. Hareketlere bak. Artistik. Artistik hareketler Tarçın'dan. He, benim kuzum. Benim kuzum. Oy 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 oy. Deli. Deli. Benim kuzum bak işte gelmiyor. İşte gelmiyor yanıma. Reyhan tabii tedirgin oluyor. İşte Asuman geliyor, kalesi geliyor vesaire. Yemekten çok doğal olarak Tarçın'la ilgileniyor. Üzülüyorum da en azından burada bir sürü yabani fiğ, turp otu, bir sürü ot var. Zeliş götürüyor maşallah. Zeliş'te sıkıntı yok. <laughs> Anam otellerden gelmiş oraya. Alak bunu kızımdır. Hemen alalım bunu. Bu da Feriştah. Bilmiyorum kimi gördü şimdi alarm veriyor. Bunu gece gündüz yapıyorlar arkadaşlar. Ee, o yüzden insandan ne kadar <laughs> uzağa gidebilirsem benim açımdan o kadar iyi. En azından köpeklerimizin şu havlama seremonisinden uzaklaşmış olacağım. Çünkü burada gece işte diğer taraftaki köpekler, anam kalkamadı, anam kalkamadı kızım. Diğer taraftaki köpekler avlıyor ya da işte gece ne bileyim domuzu geliyor, yani tilkisi geliyor, onları avlıyorlar sürekli olarak. Yani diğer tarafta da tabii ki olacaktır ama en azından insan olmadığı için onlar avlama durumları yok. Gündüz biraz kafam rahat eder. Tarçın! Tarçın! Hareketlere bak.
Zeliş maşallah var ya, hakikaten orada tek başına götürüyor. Zeliş'im. Zeliş'in de zannedersem eli kulağında arkadaşlar. Yani bugün yarın doğum yapacaktır diye bekliyorum. Karnını fark edebiliyorsunuz zannedersem. Benim prensesim. Oy oy korkuttum kızım. Özür dilerim. Heh. <laughs> Kıskanç geldi. Geldi, kapattı yine arayı. Bak bak bak, görüyorsunuz değil mi? Ben de bu taraftan çekerim. Ben de bu taraftan çekerim. Tarçın. Zeliş daha alarm zillerini çaldı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir bakayım ben ne havlıyorlarmış.